Ama devam ediyorlar demek ki. Ankette tespit ediyoruz.
Ay, ay. Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba abi. Şu yoklamayı rica etsem arkadaşlar. Yoklamayı rica edeyim, yoklamayı.
Alayım. Teşekkür ediyorum. Sayın Meclis, sayın misafirler, 2024 mali yılı döneminin 12. toplantısına ait 4-7-2024 günlü BDMS gündemimizi açıyorum. Mehmet Gadak mazeretli. Cevdet Aykaç. Nerede? Ha, geldi. Geldi. Mehmet Gazi Eser. Da. Bünyamin Sönmez burada. Niye imzaları yok? Nihat abi burada. Şunları imza attıralım. Evet, bir kişi mazeretli. Gündem birinci maddesi, buyurun.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporu. Belediyemiz İmar ve Bayındırlık Komisyonu 3.7.2024 tarihinde saat 16'da Belediye Meclis Odası'nda Komisyon Başkanı Gökay Keleşoğlu ve üyeler Orhan Yazıcı, Saim Ünal, Nilgün Yaman ve Ümit Köklü'nün katılımıyla Belediye Meclisi'nin 1.7.2024 gün ve 11. toplantısının 1. birleşiminin 1. oturumunda görüşülerek İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilen gündemin ikinci maddesindeki İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 27.6.2024 tarih 92.761 sayılı Çerkezköy Kızılpınar Namık Kemal Mahallesi 582 ada 3 parsel ve 476 ada 1 parsele ait 1 bölü 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği hakkında müzekkeresinin müzakeresi için toplanmıştır. 20.02.2020 tarihli resmi gazetede yayınlanan Coğrafi Bilgi Sistemleri ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanunun 6. maddesi ile 3194 sayılı İmar Kanunu 8. maddesinin B bendine imar planlarında bina yükseklikleri en çok serbest olarak belirlenemez hükmü eklenmiştir. İmar Kanunu 8. maddesi B bendinde emsal değerde değişiklik yapılmaksızın çevredeki mevcut teşekküller ve silüet dikkate alınarak imar planı değişiklikleri ve revizyonları yapılmak suretiyle ilgili idare meclis kararı ile belirlenir denilmektedir. Adı geçen kanun ve yönetmelik maddeleri gereğince ilçemiz planları kapsamında Y en çok serbest yapılaşma koşullarına sahip alanlara yönelik plan değişikliği hazırlanmış. 7-10-2020 tarih 2020-90 sayılı Çerkezköy Belediye Meclis Kararı ve 11-11-2020 tarih 2020 1173 sayılı Tekirdağ Büyükşehir Belediye Meclis Kararı ile onaylanmıştır. İlçemiz Kızılpınar Namık Kemal Mahallesi 476 ada 1 parsel ve 582 ada 3 parsellerin sehven plan değişikliği kapsamına alınmadığı ve meyri planda haçmak serbest yapılaşma koşullarına sahip olduğu anlaşılmış olup, plan değişikliği teklifiyle söz konusu parsellerin ilgili kanun ve yönetmeliklere uygun hale getirilerek kat yüksekliğinin Y en çok 12 kat olarak yeniden düzenlendiği görülmüştür. Komisyonumuzca yapılan incelemeler neticesinde Kızılpınar Namık Kemal Mahallesi 476 ada 1 parsel ve 582 ada 3 parsellere ait 1 bölü 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği ve eklerinin oy birliğiyle onaylanmasına karar verilmiş ve tavsiye kararı olarak meclisimizin onayına sunulmuştur.
Gündem birinci maddesi İmar Şehircilik Müdürlüğü 27 Haziran 2024 gün 92.761 sayılı Kızılpınar Namık Kemal Mahallesi 582 ada 3 nolu parsel 476 ada 1 nolu parsele ait uygulama imar plan değişikliğinin okunduğu şekilde kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci madde buyurun.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporu. Belediyemiz İmar ve Bayındırlık Komisyonu 3.7.2024 tarih ve saat 16'da Belediye Meclis Odası'nda Komisyon Başkanı Gökay Keleşoğlu ve üyeler Orhan Yazıcı, Saim Ünal, Nilgün Yaman ve Ümit Kök'ün katılımıyla Belediye Meclisi'nin 1.7.2024 gün ve 11. toplantısının 1. birleşiminin 1. oturumunda görüşülerek İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilen gündemin 3. maddesindeki İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 28.6.2024 tarih ve 92.841 sayılı Veliköy Revizyon İmar Planı Mahkeme Kararı hakkında müzakeresinin müzakeresi için toplanmıştır. İlçemiz Veliköy Mahallesi 576 ada 13 parsel sayılı taşınmaz tarafından 6.12.2011 tarih 2011-14 sayılı Belediye Meclis Kararı ile onaylanan 1/1000 ölçekli Veliköy Revizyon İmar Planı iptali istemiyle Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ 2. İdare Mahkemesi'ne açılan 2022-805 esas sayılı dava neticelenmiş ve 2024-446 karar sayılı hüküm gereğince ilçemiz 1/1000 ölçekli Veliköy Revizyon İmar Planı iptal edildiği görülmüştür. Komisyonumuza yapılan incelemeler neticesinde adı geçen mahkeme kararı sebebiyle 2577 sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu 28. maddesine uygun olarak işlem tesis edilmesi amacıyla 1/1000 ölçekli Veliköy Revizyon İmar Planı iptal edilerek planlardan kaldırılmasına oy birliğiyle karar verilmiş ve tavsiye kararı olarak meclisimizin onayına sunulmuştur.
Gündemin ikinci maddesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü 28.6.2024 gün 92.841 sayılı Veliköy Revizyon İmar Planı Mahkeme Kararının okunduğu şekliyle kabulünü oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Üçüncü madde buyurun.
İmar ve Bayındırlık Komisyon raporu. Belediyemiz İmar ve Bayındırlık Komisyonu 3.7.2024 tarihinde saat 16'da Belediye Meclis Odası'nda Komisyon Başkanı Gökay Keleşoğlu ve üyeler Saim Ünal, Orhan Yazıcı ve Ümit Kök ve Nilgün Yaman'ın katılımıyla Belediye Meclisi'nin 1.7.2024 gün ve 11. toplantısının 1. Birleşim 1. oturumunda görüşülerek İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilen gündemin 4. maddesindeki Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün 1.7.2024 tarih 92.892 sayılı belediye hissesi hakkındaki yazısının müzakeresini görüşmek üzere toplanmıştır. İlgi A. Adem Kosova'nın 6.6.2024 tarih 14.314 sayılı dilekçesi ve ekleri. B. Mehmet Dağlı'nın 7.6.2024 tarih 14.458 sayılı dilekçesi ve ekleri. C. İsmail Haşlak'ın 27.6.2024 tarih 15.666 sayılı dilekçesi ve ekleri. Ç. Ayçan Alp Vekili Yusuf Durak'ın 25.4.2024 tarih 10.263 sayılı dilekçesi ve ekleri.
Komisyonumuzca yapılan incelemeler ve müzakereler neticesinde yukarıda belirtilen şekilde ilgi A, B, C dilekçeleriyle satışı talep edilen adı geçen muhtelif ada parsellerde bulunan belediyemize ait hisselerin parsellerde bulunan diğer maliklerine satışının yapılması, kıymet takdir komisyonunca belirlenecek bedellerin hissedar tarafından birlikte tamamının ödenmesine mütakip Tapu Sicil Müdürlüğü'nde satış işlemlerinin yapılması komisyonumuzca oy birliğiyle kabul edilerek tavsiye kararı olarak meclisimizin onayına sunulmuştur. İlgi Ç dilekçe ile yukarıda yapılan açıklamalar doğrultusunda Kapaklı ilçesi Karaağaç Mahallesi 767 ada 7 nolu parselde bulunan tamamı 5000 metrekare miktarındaki belediyemize ait 1790,96 metrekarelik hisseye ilgili meclis ve encümen kararlarına istinaden toplam 537.288 TL bedelle diğer malik Aycan Alp'e bedel tespiti yapılarak onaylanmış olup Aycan Alp tarafından 8.4.2018 tarih nolu makbuz ile 20.000 TL, 4.6.2018 tarih şu nolu makbuz ile 80.000 TL toplam 100.000 TL bedel ödenmiştir. Ödenen 100.000 TL bedel 333 metrekarelik kısma tekabül etmekte olup geriye kalan belediyemize ait 1457,96 metrekare, 1457,96 metrekarelik hissenin kıymet takdir komisyonumuzca bedellerinin belirlenerek belediyemize ödenmesine mütakip parselde yer alan belediyemize ait 1790,96 metrekarelik hissenin tapuda hisse sahibi olan Aycan Alp'e satışının yapılmasına komisyonumuzca oy birliğiyle kabul edilerek tavsiye kararı olarak meclisimizin onayına sunulmuştur.
Gündemin üçüncü maddesi Emlak İstimlak Müdürlüğü'nün 1.7.2024 gün 92.892 sayılı belediye hisse müzekkeresinin İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nca kabul edildiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimizin sonuna geldik. Ağustos ayı tatil. 2 Eylül 2024 Pazartesi günü 15'te buluşmak üzere oturumu kapatıyorum. Teşekkür ediyorum.
Gündem dışı birkaç bir şey söylemek istiyorum da.
Başkanım, devam eden meclis, oturumu da kapattık. Bir önceki meclis olsaydı söz verirdim. Ama devam eden meclis olduğu için oturumu kapattım. Teşekkür ediyorum.